Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Arayayım ben onu.
Arasana. Hisse mi düştü? Ne yaptı? Ses vermiyor mu? Ben S C'mi bastım hakikaten.
Kartal abi elektrik elektrik. Bu kim amına?
<laughs> Kartal abi.
Aga takatinası yüz abi.
Diyor Ahmet. Diyor Göt Ahmet.
Abo.
Bilmem ne Ahmet. Yok düz Ahmet. <laughs> Nasıl lan Furkan?
Alo, X Agent A K C ile mi görüşüyorum? Oyuna gelmeyenin <laughs> deliği kocamandır kanki.
Hadi.
Aga adam yok. Bence farm atalım.
He?
İlhan.
Tamam.
Var var aga dağıt ol. Sen şimdi ben ortalık elli altı olacak şimdi. Herkes parti kurmaya
Yo.
Aga beş dakika içerisinde gelebilirmiş.
çalışıyor.
Keşke X kasaydık amına koyayım, çıkmayaydık.
Burada kasalım eksi oğlum. Götür bir yere.
Abi yüzde doksan sekizde kalmışım.
Bir saniye. Bir saniye. Aga bir saniye amına koyayım ya. Dur.
Bu çocuğu insanda bana kase atarsın ha. Senin ananı sikerim götünden.
<laughs>
Ananı sikerim öldüm. Aga ben psikoloğa başlayacağım.
Beyler.
Öyle, öyle bir karar aldım.
Kalalttım koş. Gel benimle gel.
Ben daha S C basmadım lan.
Aha.
Bas M on iki restansını, S C'ni de bas.
Kes, kestik mi gridi?
Oğlum şu gridde direkt G B var lan.
Ses. Gel hadi hemen kes o zaman.
Ama İlhan'a gidecek. İlhan'a gidecek. Kesmeyin.
Kes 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 kes.
Oğlum Dark Fragment'te iyi drop'u var ha. Oturak buraya biz o zaman.
Hmm. Burada niye kimse yok? <laughs> Koyalım istiyorsanız oğlum. Başımıza koymayacaklarsa. Bu ne oğlum amına koyayım?
Biri geçerken vuracak anasına bacısına yiyecek küfürü.
Nasıl bir şam, şom ağızdır amına, hiçbir bok çıkmadı.
Grid kayboldu amına koyayım.
Burada
Keşke çıksa. Grid Maradona gitti.
Lan İlhan sana drop gelecek diye o kadar korktum ki.
Bekle bir iç içe dur, iç içe dur. İç içe dur. Koş bakayım.
Aga elli milyon eks veriyor.
Sağ, sol.
Sağ vuralım sağ.
Çifle, çifle sağ yetmiş. Vur. Çift yetmiş vur. Bunlar kim biliyor musun? Aynarjin. Sağ, sola dön. Yanlova vur. altmış vur. Vurma, koş altmış. Bırak sağa gel, sağa gel. Sağa gel.
Aga beyaz gölgeler kasıyor solda.
Tamam bekle gel. Halledeceğiz.
Bence farm atalım aga.
Aha senin kankin burada. Çağır partiye.
Kim?
Yediyiz zaten.
Kim ya?
Ateş.
Ateş, su, toprak, tahta. Arkana dön Yanlova <laughs> vur. F R kırk beş vur. Nefreti tut. Kus ona, kus.
Aga nefret full item baksana. G M çar gibi.
yetmiş yürü, altmış geri gel. Bırak ölmesin, bırak ölmesin. Mele burada kaldı. <laughs>
Aga beyaz gölgeyi keselim mi? Bak.
Evet yaklaş.
Ramo diyor ki oyattırır mısın bana?
Hmm.
Femat.
Tabii ki belli ücret karşılığı.
Hadi lan.
Dur. Şunu.
Gel gel kanka, geri gel, geri gel. Bu tarafları temizleyek. Bırak gel.
Dur şunu kesiyorum bir beni çekme. Nasıl çıkmış buraya amına oğlum? Dur.
Amına kodum çocuğu beni kovalıyor. Tovan attım çeksene.
Direkt Z-Staff yap. Seversin böyle yerleri.
Bekle bekle bir bekleyin beyler bekle. Aldım ben Batu'yu. Tufan'ı al.
Aldım aga.
Aldım.
Bekleyin oğlum, bir iç içe girmedikten sonra nasıl vuracağız?
Tamam burası Karus bekle.
Alo. Yürü.
Orası Karus.
Human yer neresi?
Aga bence farm atalım.
Sifon yer.
Daha iyi.
Buraya atalım mı?
Oğlum zaten şu an P K yok ya.
Ben
Aynen
Aynen
Bir iki yere
kanka.
P K yok.
koyalım mı beyler? Gel bak kira anlama
Aga,
Hayır, random olmaz.
koyak.
Boş
ı-
var burada.
iş random iş.
aga beyaz gölgeye gidelim. Sikelim annesini alalım slotumuzu.
Aynen öyle.
Evet bence de.
Niye uğraşıyoruz ki?
İleride ne var? Aga hiç var mı?
Burada kimse, burada da kimse.
Oğlum gel P K atalım ya. Ne var mı ya?
Aga Lust'ta P... Oğlum yok yok. Kime P K atacaksın? Kim?
Aga P
Tamam Lus'ta
Kanka burada La
K ölü ölü.
koyalım hadi.
Katedral var. Buraya vuruyor muyuz?
Bakayım bakat kim yok?
Ne?
Tamam onu boş ver.
yüz on.
Koy Lus'ta.
Niye Lusta koyun? Gel Envi'ye koy. G B atsın amına koyayım.
Oğlum o ne mi atıyor? Çok seri. yüzde altı amına koyayım ya.
Ya salak çocuk ya, yürüyün bir.
Vallahi kafa hiç çalışmıyor ya.
Bilen niye vurmuyorsun şeyi ya?
Ya ne bileyim oğlum, adam orada kasıyor.
Ya Sikvey kasası niye?
Ya bir deneyelim, gel şurayı bir deneyelim.
Gel.
Aga P K mı farm mı? Bence farm da siz bilirsiniz. Bir saat var.
Kanka farmda adamı keseceğiz, adam da gelecek senin kafana vuracak.
Aga vuramaz o ya. Gel.
Bir dene bir ya, bir dene şurayı.
Ya bu arada Dark Mithril bir seksen oranı bu da.
Be- beni çekseniz aga, beni niye çekmiyorsunuz?
Ananı sikeyim.
Al silver var bir.
Of.
Ya kanka onem onem kasılmaz burada.
Ya nasıl
Aga
Bunlar ne yapıyor lan burada?
kasmaz? Her aldığından vuracak.
Emi var.
Her D C'ye geç.
Abi Emi varken niye burada kasıyoruz biz? Salak mıyız biz?
Random Dread
Kasalım.
İlanım gel şuraya Allah'ını seversen gel vur şuraya
bile boş.
Tamam git hadi gel vuralım hadi.
ya. Allah'ım ya Rabbim her insaflı olacağım tuttu sikeceğim insafını ya.
Ahmet'i bekleyelim mi?
Ahmet'i
Kaan'ı pardon.
D C Ahmet geliyor beş dakikaya.
Ökecim beni çeker misin? Ökecim beni çeker misin?
beni, beni de çek kanka öne.
Aga D C'ye geçiyoruz mu o zaman?
Bekle yavrum. Bekle.
D C'ye geçin, D C'de vurun.
Bekle bir vuralım.
Ben D-
Geçtim zaten ben çoktan. Şuna bir tane vurdum. Bak geldi Akaramidi.
Kaan'ı beklese miydik ya?
D C Premium'a geçtim ben de.
Şuna da bir tane vur.
Kanka ben
Bir tane git.
Sıfır.
şimdi ben şimdi size sürpriz yapacağım. Gelme benimle.
Tamam gelme benimle.
Ben town attım, flash alacağım o zaman.
Gel arkada N B A vurun. Furkan gitsin.
Ben de alayım.
Sürpriz.
Ben de alayım ya.
Ananı sikeyim.
Ben aa bunu da kutusunu aldım.
Helal götüne git.
Gel bunu da alalım.
Mesin.
Beni de çeksene İlhan.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Kanka kafana kafana hazır ol.
Kafana.
Kafana hazır ol.
Çifle.
Hazır. Vur yetmiş.
İki tane vur. Aga be kusura bakma.
Vur aga.
Parti M S alınır diyor oğlum adam.
Satarız çıkarsa. <laughs>
Geçtim D C flash'ı.
Ben bu vereyim partiyi de.
Ahmet niye el atmadın kanki? Ya kanki adamlar görmezlikten gelmiş.
<laughs>
Aga el atmaya gerek yok be ya.
Adamın kesip slotu elinden aldık diye mal olduk. Gördün mü amına?
Yalnız adamın alttan yazdığını gördünüz mü? İlhan hep aynı kahpeliği yapmak zorunda mısın ya?
<laughs> Aga her şeyi yapıyoruz. Bütün mevzu hep İlhan'a kalıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Kim ya?
<laughs>
Vallahi billahi amına koyayım ya. Herkes zannediyor ilkan vuruyor amına koyayım ya.
İlan büyük kahpesin İlan.
Ben gideyim şu M V'yi çekeyim ileride.
Biz hep orta yol bulucuyuz. Herkes bizim anamıza sövüyor.
İlan vurmayalım diye yalvardı amına koyayım.
Hiçbirimizle alakası yok aga. Birileriyle kavga ediyoruz ya, adamlar P M'den yazıyor. Aga sizde olayımız yok. Bütün olayımız İlhan'la. <laughs>
Bak gold var İlan, gördün mü?
Al İlan silver var sen topla.
Silver kim?
E ben.
Oğlum şunu yüz yapsanız da gelin buna da vurun da.
Bence
Aga adam çekiyor. Çektiği zaman gitsene oraya.
Tamam oğlum kendi
Gelecek adamlar zaten şimdi
bence
vuruyor zaten.
ya.
Ben mi çektim oğlum?
bence zaten şey yapmayın aga. Ee, yani A F K olmayın. üç slota
Ayık olun.
Aga D C flash var mı?
dönelim.
D C flash.
Al bir gold var daha.
Bir gold var da.
Kanka tekli yetmiş de koysanıza gene ya.
Aşağıda var tonda.
İyi vuruyor bak. Sen tekli yetmiş. İlhan ben de sana iyi vursam ne olur?
Diyorum ki adama diyorum ki ben vurmadım. Furkan vurdu. İyi jokes mu?
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Ulan Tufan ya. Sorunun nefret kaynağı amına koyayım.
<laughs>
Bunları ace kasarken çok siktik ya.
Server'ın milli nefret olmayı nasıl başardın?
Tufi normale göre biraz fazla mı oynadın sen kanki? Yoksa normalde bu kadar oynuyor mu? Sanki böyle bir keyif aldın da...
Bu, bu kadar falan oynuyorum.
He?
Bu kadar falan oynuyorum aşağı yukarı.
İlan ne yapıyorsun oğlum?
Aga zaten
yüz yaptı salağa bak. İleride tek başına <laughs> kesiyor. Ya çocuk salak, çekin şunu ya.
Beni geri çekseniz oğlum.
<laughs> Ya sen de var ya nohut kadar beyin yok
Kimse peşimden gelmiyor.
<laughs> Öldü.
Geldim.
amına koyayım ben seni.
Bekle çekme bekle çekme. Şey alayım. D C flash alayım.
Git Tom'dan D C flash al siktir git.
Bir de flash bile almamış Allah'ın belası ya.
Sus ulan hayvan oğlu hayvan.
Oğlum Serkan benim oynayasım var bu arada.
<laughs> Hayvan oğlu hayvan.
Sıkıntı Mage'in durumu abi. Ben dönüşte mage olursa gerçekten bozacağım yani, şaka yapmıyorum.
Nasıl bozulursa.
Yok ben ondan sormadım ya.
<laughs> Zaten bozuldun oğlum.
Normal çocuklar dedi ki Tufan dedi iki ay falan oynayıp gidiyor aga dediler bana.
Çeksene beni.
dört ay falan ya, abartıyorlar.
Yani iyi dayandı, ben de anlamadım yani.
Geçen gün yayına gittim. <laughs> Kazım'ın yayına. Dedim ki oğlum gel lan dedim. İkinci partide yer adam lazım dedim. Bu ilanı sikeceğim.
<laughs> Orada bile ilan nefret kaynağı.
Kazım.
Abi G B'de.
Ezik dostların klanını sevenler.
Colin.
Şu an salak gibi S B kasıyorduk Lus'ta ilanı dinleseydik.
evet.
Aga ilanı biz dinleseydik otuz iki otuz iki otuz ikiden okçu giriyorduk amına koyayım.
otuz
<laughs> Ben de okçuydum.
otuz tane otuz tane şey çıkar mıydı aga şimdi bak.
<laughs> Ya senin beynini sikeyim ya.
otuz üç tane G B aldık. otuz tane S B çıkar mıydı bunca vakit?
Çıkardı kanka, her kestiğimizden de G B geliyor.
Çıkardı çıkardı aynen.
Oğlum niye yüz yaptınız ya? Enayiler çoğalıyor gitgide partide.
Ben yüz yapmadım, elli yaptım amına koyayım ya.
otuz benim.
Yeter daha amına çekiyorsun işte, ne yapalım, vurun vurmayalım mı?
Benimki,
Ne istiyorsunuz?
benimki parti liderini takip
otuz yap ilan otuz yap.
Götümüze mi gelsin?
ediyor.
Vuruyoruz işte.
Götün
elli yaptım geliyor vuruyor.
Bu bu orospu çocuğu niye bize vuruyor? Siktim mi anasını?
O kim?
Ha,
<laughs> Moba
O da mı orospu
siktim anasını.
bile küfür ediyor herif ya.
çocuğu oldu ya?
Oyunun yaratığına bile sövüyoruz amına.
Vallahi billahi.
Oğlum bunlar tondan mı yürüyor bunlar? Ne yapıyor? Grade falan ışınlanma yok mu bunlarda?
Gelmez oğlum onlar bir daha.
Niye gelmiyorsun?
Bak.
sekiz tam parti işte.
Ne yapsam çara gidip rabbit mi ka- baksam acaba?
A F K'ydı hepsi ya.
Ee, yüzde, yüzde beş sonra yapacağım ben onu.
Ben de yapmayı düşünüyorum. Sırayla.
Oğlum nasıl P K yok böyle bir şeyde ya? Ben bir Süleyman'la konuşayım ya.
Oğlum çünkü kimsede Ronsmos bir şey yok ki. İnsanlar kasmak istiyor.
Nasıl yok oğlum? Pub'lar komple ron set yapmış.
satın aldılar kanki.
Tab kim lan?
Kanka onlar satın aldı. Heriflerin çarı yok. Mecbur burada dizdi.
Tamam işte oğlum, o diyorum ki komple sat set yaptılar zaten.
Yukarıda Rons olan burada almıyor. Niye almıyor biliyor musun aga? Ee, bin lirayla bin beş yüz lira arası satılıyor ya şu an Ronslar. Yukarıda Ron seti olan adam niye şu an Ron set yapsın ki tekrar?
Evet. Ya Mert, senin de götünü sikeceğim bak en son. Ha, çeksene beni.
<laughs> Enayi. Gene yedi Priest var. Gene öldün. Nasıl başardın ölmeyi amına?
Dur ben
<laughs>
Ne bileyim amına
<laughs>
şuradan bir
koyayım ya.
Değil yavşak.
şey alayım ya.
Aga çok uzak yere koymuşsun ama sende.
Vallahi oğlum git şuraya sola koy, ortaya koy, bir şeye koy.
Sende de
Dur ben bu çocuğu şuraya çekeyim bir saniye.
Oğlum üç mobun ortasındayım. Ne bekliyorsunuz benden?
aga bütün bu gold barlar İran'ın götüne girsin.
Çeksenize beni bir daha.
Salak oraya oraya çekersen şu baştaki slotta ölürsünüz.
Eğer hiçbir şey olmaz. Her yere.
Ya sen salaksın ya.
Ya dur orada çocuk.
Kes sesini ya.
Çocuk. Çocuk.
Çocuğu.
X kağıdı aldım ya bir tane.
Oğlum gerek yok ya, ne yapacaksın?
Vay amına koyayım ya. Bu işin bokunu çıkartmayın siz.
X gem gem.
Gladiator'da basıyor mu?
Yok ya.
Niye bugün?
Aga X X'tir niye öyle diyorsunuz? El...
Ben gitmeden repon yapacağım çarı zaten ya. Ama
Nerede
Allah fena.
şu an değil.
yapacaksın?
Bugün aga otuz liraya G B alan buldum da çok seri neyim var neyim yok sattım, G B sattım.
Ben ben de sattım abi. Gibi.
Yalnız otuz liraya iyi lan G B.
Tabii iyi kanki. Ne yaptım? kırk G B para çıkardım.
Oğlum Elanur'un videolarını izliyorum. Adam şu anda üçüncü videoyu çekti. beş yüz otuz yedi G B sattı toplamda.
Onun anasını sikeyim.
Aga adam on dört çar.
Ama onun o, aynen on dört çarı mı ne var onun?
on dört çar. Diyor ki G B teslimatı geldi. Evet, hayırlı olsun diyor kullanıcımıza.
Aga biraz e, abartı abartı şey yapıyor ama.
Olsun. Hayır oğlum ama sattığı G B doğru.
on dört çarla dört günde beş yüz otuz G B kasamazsın ki.
Oğlum nasıl kasamazsın oğlum ya?
Kasar oğlum, niye kasamasın ya?
Kasar bu arada.
Kasılır mı? Günlük kaç G
Kasar be
Kasılır oğlum, niye
B?
abi.
kasılmasın?
Günde
Abi günde bir günde bir çar altı G B kasıyor zaten bir slotta.
on dört. Ha,
Oğlum adam hem slota
Hadi
gerçi kaç gün oldu?
bakıyor.
Hypernova filan basmana gerek yok.
dört gün oldu doğru lan.
Adam hem slota bırakıyor hem de hepsine şey almış.
Oğlum zaten herif okçu mesela yapıyor. Çift slot dönüyor amına koyayım. D T'leri falan çift slot dönüyor normal ana serverda.
Aga nereye gitsem o var. Bir de bana gidiyorum slotu koyuyorum ya, WhatsApp'tan yazıyor bana. K S'ye bırakma aga. Oğlum üç slot almışsın bir tanesine bırakmışız diyorum. K S bırakıyorsun aga diyor. Oğlum çarlarınız niye buraya gelmiyor ki?
Şöyle yapıyor. <laughs> Diyor ki böyle yapıyor. Of diyor, home covert farkı. Uf, Yusuf'e baksana ya. Üf. <laughs>
Öldüm amanı yiyeyim ya. Öldüm ya.
Salak ilan yüzünden anasının amına çekti beni ya.
Ya oğlum bari bir üçlü yere koy, şeytan üçgenine üçgene tam senlik yer.
Aga zaten iki tane zor dönüyoruz. Üçü çekmeyin, gerek yok.
Aga çek çeksin ya. Serkan çeksin gitsin amına koyayım.
Agent geldi.
Aga ben rap basmaya gideceğim, haberiniz olsun.
Ben de gideceğim.
Oğlum alsana partiye agent'ı.
Kanka neredesiniz?
B F'deyiz.
Kanka şeydeyiz.
B F'deyiz aga. Sen
Maradona Kamp iki gel.
Dur la ben B F'ye gelmedim.
Tale.
Dur B F'ye geliyorum.
Bak girişler Maradon Kamp ikiden.
D C flash bas. D C flash.
Tale'ye gidiyorsun, A C C trade atıyorsun, giriyorsun.
<laughs>
Aga,
Oğlum ben ne bileyim nereye gittiğini bilmiyorum.
Tufan parti başkanına tıklamazsan ölürsün Tufan.
oğlum kimse eskisi
yirmi beşten veriyorum G B'yi ya.
Hmm.
kimse komisyon oğlum dur adama yazayım lan.
aga,
Yaz bakayım alacak mı?
otuzu. Sen bana yirmi beşe versen. <laughs>
<laughs>
beş lira beş liradır.
Oğlum adamın nicki neydi ya? Nickini unuttum adamın amına koyayım.
Oğlum.
aga on beş T L'de
Aa, tüh aklıma gelmiyor ya. Makas kesmiyor ya.
Tufan.
Hmm.
Aga şurada bir yerde farm atıyordu adam herhalde ya. Dur bakayım.
Oğlum geçen D B alsat yasak değildi ya. Ben dört lira farkla şeyi satıyordum lan Folt'a. G B alsat yapıyordum amına.
Deli misin amına koyayım?
Oğlum ama müthiş para vardı gün içinde.
Evet.
Beni sikseler uğraşmam o işle.
Oğlum olur mu ya?
Allah Allah. Demin gördüm adamı ya kanki.
İlana sikmişler.
Buralarda bir yerlerdeydi.
Aga ben rap basıp hemen geliyorum.
Ha, yirmi beşe alıyordum.
kırk liraya alıyordum, kırk dört liraya satıyorduk. Beyler poke atarsınız. Bu ne oğlum? Ça- parti düştü altı kişiye.
Dayı,
Rap basmaya gittiler lan. Sen, seni ilgilendiren bir durum yok.
sen çorbana
Millet çarı düşmesin diye rap basıyor çarına.
Güvenlikle hiçbir alakası yok. Ben bir Kral Kaybederse izleyeyim yine biraz. Yeni dizi Furkan, müthiş dizi lan. Halil.
Gördüm de herifin saçı hiç hoşuma gitmedi ya. Çok çirkin olmuş.
Halil mi?
Evet ya.
Aga görünce direkt Kanuni Sultan
Hani anan
Al kanka beni.
Süleyman geliyor aklıma amına koyayım ya.
gelmedi mi Kaan?
Al kanka beni.
Ali Güneşli mi?
Dur bekle alacağım.
Ya ya.
Böyle yerde içilir.
Halil Güneşli değil lan.
D C flash bassana Kaan.
Dur basıyorum kanka.
Halil Bilgiç değil miydi? Adamın normal ismini unuttum amına koyayım.
Bas öyle. Halit Ergenç amına koyayım ya.
<laughs> Bilgecan.
Bilgiç miydi? Amına koyayım valla adamın unuttum ismini lan.
Basınca haber ver Kaan.
Çek kanka.
Bilgecan dedi. Ya
Aga.
Bilgiç.
Funda bacını sikeyim.
Aga bekle şurada başlat gene yani hadi. Hep beraber.
Ben de gidiyorum.
Kaç yapak? ellide mi dursun?
kırkta dursun İlhan.
kırk. kırk beşmiş zaten. kırk.
Bir G B gelmiş, bir Akara gelmiş. Ay mı lan bu? Eagle'mış.
A D'de geldim ben aga.
Aga diğer slotu çekmeyeyim mi?
Çek çek gelsin buraya, içecek alırım.
Çek. Sen çek diye şey yaptım ya.
He.
Burada dursun herkes.
Summon mu?
Aga ben üstümü fulluyorum. Artık bana bir şey gelmez. Ben Kral Kaybederse izleyeyim. Gece de Fetihler Sultan'ı izleyeceğim.
Ben de D H'yı izleyeceğim şimdi.
Yayını kapatıyorum ya o zaman, zaten tamız.
Niye aç burada dursun yayını geçsin amına koyayım.
Yok yetiyor oğlum.
Okey.
Hı.
Sesi kapatıyorum oğlum.
T M atacağım.